Osmanlı yöneticileri on dokuzuncu yüzyılda İstanbul'un Avrupa yakasına düşen Marmara Denizi'nin kuzey kıyılarında sanayi bölgeleri kurmaya amaçlamışlardır. Böylece İngiltere'deki sanayi bölgelerinde olduğu gibi demir çelik ürünleri üreterek yünlü ve pamuklu kumaş dokuması yaparak bir tür Manchester, Leeds'i veya Birmingham'ı oluşmak istemişlerdir. Şehirlerden bahsediyor. Ancak Osmanlı Devleti tüm girişimlere rağmen endüstriyel üretime geçiş çabasından, çabalarından beklediği sonuçları alamamıştır diyor. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdaki hangisi gösterilemez? Nitelikli personel sıkıntısı gösterilir. Batıdaki teknik bilgi seviyesine ulaşılamaması gösterilir. Geleneksel iktisat düşüncenin hakim olması gösterilir. Demiryolu yaptır, e, yatırımlarının yaygınlaştırması gösterilemez arkadaşlar. Çünkü demiryolu yaptırımları arttırılırsa bu olumlu bir etki yapar endüstriyel üretim için, ham maddenin sevkiyatı, alınması, götürmesi için. Yani o zaman cevap ne olacak? Deniz olacak. Sermaye birikimi yoksa, para yoksa gene sen fabrika açamazsın. O zaman cevap ne olacak arkadaşlarım? Osmanlı Devleti'nin son zamanlarında Balkanlar, şey kalemimizi aldık, Kafkasya ve Kırım'dan Anadolu'ya göç edenlerin bir kısmı Eskişehir ve çevresindeki kırsal bölgelere yerleştirilmiştir. Nitekim bin sekiz yüz elliye kadarki iki mahalleden oluşan küçük bir kasaba görünümündeki Eskişehir bu tarihten itibaren değişmeye başlamıştır. Eskişehir, Ankara ve Konya arasındaki sahaya yerleşen Kırımlar buğday tarımını gelişmişlerdir. Denilebilir ki Eskişehir bir ticaret merkezi olarak yükselişini önemli ölçüde buğday ticaretine borçludur. Diğer yandan şehirdeki sanayi işletmelerinin belli başları da yine bu göçmenler tarafından kurulmuştur diyor. Buna göre hangisi söylenemez? Osmanlı Devleti'nde göçmenler sayesinde sanayileşme hamlelerinin başlatıldığı. Bunu direkt arkadaşlar edersiniz. Neden edersiniz? Söylenemez çünkü cevap A'dır diyeceğiz direkt burada. Niye? Çünkü Osmanlı'daki sanayi göçmenler tarafından başlatılmış diyor. Halbuki burada Eskişehir'e gelen göçmenlerin Eskişehir'e katkısı açıklanmış. Osmanlı'da göçmenler sanayi başlattığı cümlesini genelleyemezsiniz. B A doğru cevap olacak. Toprak kayıplarının Anadolu'da nüfus yoğunluğunu arttırdığı göçler var ve Anadolu'ya yerleştirme söz konusu doğru. Göçmenlerin ekonomik hayatı olumlu etkilediği, evet, sanayileşmeye katkı sağlamış. Avrupa'ya yapılan göçlerin iş potansiyeli ortaya çıkardığı demiş arkadaşlar. Anadolu, pardon, özür dilerim. Anadolu'ya yapılan göçlerin iş potansiyeli ortaya çıkardı. Evet, buğday üretimi artmış. Osmanlı Devleti'nin göçmenleri üretim sistemine dahil ettiği, evet, tahıl üretimi ve sanayileşmeye katkı sağlamışlar. Cevap ne olacak? Adana. Avrupalılar geldiklerinde onların elinde İncil, bizim elimizde ise topraklarımız vardı. Bize gözlerimizi kapatıp dua etmeyi öğrettiler. Gözlerimizi açtığımızda baktık ki İncil bizim, topraklarımız ise beyazların elindeydi. Kenya'nın kurucu devlet başkanı Jomo Kenyatta'nın bu sözünün anlayışlarından hangilerinin uygulanması ilgili olduğu söylenebilir. Sömürgecilik tabii ki arkadaşlar, bak topraklarını almışlar. Emperyalizm zaten sömürgeciliğin diğer adı milliyetçilik, tabii ki de burada söz konusu değil. Çünkü adamlar, daha doğrusu Kenyalılar Amerikalılarca ne yapılmış? Avrupalılarca daha doğrusu sömürülmüş. O zaman bu söz konusu değil. Cevap ne olacak? bir ve üç yani Ceyhan. Söz çok uzamadı değil mi arkadaşlar? Ne kadar güzel bir söz.
bin sekiz yüz otuz sekizde Balta Limanı Ticaret Antlaşması'nda ihracattan alınan vergiler yüzde on iki, ithalattan alınan vergiler yüzde beş olarak uygulanacaktır. Hükmü yer almıştır. Bu maddenin etkileri ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Osmanlı ekonomisinin dışa bağımlı hale gelmesi, evet biz daha pahalıya dışarı mal çıkardık, onlar çok daha kolay bize çok ucuza mal çıkar verecekler. Bu etkilidir. Söylenebilir. İç pazarda yabancı malların hakim olması, evet çünkü yabancılar çok daha ucuza içeriye vergi ödeyerek mal sokacaklar. Loncaların öneminin azalması, artık adamlar daha seri üretecek, daha çok üretecek ve daha ucuza üretecek. Yerli üreticinin rekabet gücünün zayıflaması, nasıl rekabet etsin ki? Yerliden yüzde on iki, yabancıdan yüzde beş vergi alıyorsun. Osmanlı parasının değer kazanması olmaz. Yabancı mal giriyorsa yabancıların parası değer kazanır. O zaman cevap ne olacak arkadaşlarım? Edirne. Osmanlı Devleti doğru, doğrudan ilk dış borcunu Kırım Savaşı sırasında almıştır. Devlet yirmi dört Ağustos bin sekiz yüz elli dörtte Londra'da imzalanan sözleşme ile İngiltere ve Fransa'dan gerçekleştirdiği bu borçlanmayı takip eden yirmi yıl boyunca giderek artan miktarda on beş ayrı borçlanmaya daha gitmiştir. Çok borç almış. Buna göre ulaşılabilir. Osmanlı bütçesinin açık verdiği, borç varsa bütçe açık vermiştir. Avrupalı devletlerin Osmanlı ekonomisini güçlendirmeye çalıştığı, buna bir soru işareti koyalım arkadaşlar. Çünkü benim ekonomimi güçlendirir borç vererek. Osmanlı Devleti'nin savaş ekonomisini karşılayamadığı, evet savaş sırasında borç almışsınız arkadaşlar. Adamlar bizi kendilerine bağımlı hale getiriyor. İki almayacaksınız. Bana borç, pardon, borç veriyorsa arkadaşlar beni ne yapıyorlar? Kendilerine bağımlı hale getiriyorlar. O zaman cevap ne olacak? bir ve üç yani Ceyhan olacak.